Ben MEBİ'yi incelediğimde benim en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi öğrenciler için kişisel olarak çalışma planlarının hazırlanıyor oluşuydu. Birbirine uyum sağlayamayan öğrenciler için bence gerçekten harika bir program. Aynı zamanda yapay zeka ile desteklenmiş kişisel asistanınız Kanka'yı da denemenizi kesinlikle tavsiye ederim.
Öncelikle videoların kısa ve öz olması benim gibi 11. sınıf öğrenciler için çok yararlı ve avantaj sağlıyor. Çünkü sınav dönemine girmiş bulunmaktayız. Ve ayrıca geniş soru haznesiyle birlikte konuyu öğrendikten sonra kavramamızı sağlıyor. Bu yüzden güzel bir proje.
MEBİ uygulaması çok başarılı bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Öğrencilerin sınava hazırlıklarını bireysel olarak yönlendirmelerinde çok iyi düşünülmüş, hazırlanmış bütün içerikleriyle zengin bir platform olarak öğrencilerimizin kullanımı için onların hizmetlerine sunulmuş, öğrencilerimizin faydalanmasını umuyoruz.
MEBİM uygulaması öğrencilerin bireysel ihtiyaçlarını ön plana çıkaran bir sistemdir. Bu sistemde yapay zeka ile desteklenmesi, zenginleştirilmiş içeriği ve aynı zamanda öğrencilerin kendi kendini kontrol etmesi onlara büyük kolaylık sağlamaktadır.
MEBİ incelediğimde özellikle TYT ve AYT grubunda öğrenme sürecini çok kolaylaştırdığını gördüm. Ders ders bazında gitmekle birlikte konu özetleri, hazır bulunuşluk testleri ve konu sonundaki ölçme değerlendirme soruları çok hoşuma gitti. Yine geçmiş yıllarda çıkan sorulardan faydalanmak açısından çok yararlı buldum. Yapay zeka ile de anında geri dönüt vermesi bu süreci öğrenci açısından daha da kolaylaştırmış. Öğrencilerime tavsiye ediyorum ve aktif olarak kullanıyoruz.